Merhabalar. Bugün konumuz eril ve dişil enerjiler. Bu konuya uzun zamandır değinmek istiyordum. Çünkü tam olarak neyi ifade ettiği konusunda sanıyorum biraz kafa karışıklıkları var. Aslında enerji konusu tam olarak içselleştirilmiş bir kavram değil. Biraz kulaktan dolma belki bilgilerle öğrenilmiş bir kavram. Doğal olarak bu durum da konunun tam olarak anlaşılmasını ve yaşamımıza dahil edilmesini eksik kılıyor. Halbuki bu konular bilincimizin genişlemesi için çok önemli. Bu sebeple niyetim bilincimizin en yüksek farkındalıkla genişlemesi ve bu bilgilerin yaşamımıza ışık tutması yönündedir. O zaman gelelim dişil ve eril enerjiler konumuza. Vardığımız bugünün noktasında insanın kendisine yabancılaştığı bir zaman kalitesinden geçiyoruz. Daha çok dışsal etkiler, sosyal çevre talepleri, belki etkileri ve yansımaları ile kendimizi şekillendiriyoruz. Halbuki bu dünyaya her birimiz fiziki olarak anne ve babamızın birleşimi ile meydana gelirken enerji alanımız da cinsiyetimizden tamamen bağımsız olarak eril ve dişil enerjinin birleşimi ile meydana geliyor. Ve bu iki enerji temel iki yapı taşı gibi hayatımızı şekillendirici ve belirleyici oluyorlar. Örneğin ilişkiler sadece kadın ve erkek ilişkileri değil, temas ettiğimiz, diyalog kurduğumuz herkes ve her şey, aşk, yaşam, yaşam tarzı, kariyer gibi aslında bizi biz yapan tüm konularda belirleyici oluyor. Ülkemize baktığımızda ise eril ve dişil enerjilerin cinsiyet ile sıkı bir bağlantısı olduğunu gözlemleyebiliriz. Mesela normal şartlarda bir erkek için dişil enerjisi hakkında konuşmamız çok mümkün değil. Dişil enerjisini bastırması veya red etmesi söz konusu olabilir. Benzer bir durum bir kadın için de geçerli olabiliyor. Yani kadının enerjisi için de söylenebilir. Ancak burada bir parantez açalım. Çünkü son yıllarda kadının eril enerjiyi red edişi değil, tam tersi eril enerjisini çoğaltıcı ve dişil enerjisini fark edememesi üzerine kurulu bir yapıyı gözlemleyebiliriz.
Biraz da çocukluk dönemleri belki bu konuda önem kazanabilir. Özellikle ülkemizde bir erkek çocuk için ağladığında ağlama, erkekler ağlamaz veya kız gibi ağlama denildiğinde aslında onun dişil enerjisinin yönünden uzaklaştırdığımızı, yani yaratıcılığını görmezden gelmesini ifade ettiğimizi fark edemiyoruz. Buraya kadar konuştuğumuz bu konuda iki ayrı durum belirgin bir şekilde ortaya çıkıyor. Birincisi, bu enerjilerin sadece bir cinsiyete ait olmadığı, yani eril enerjinin sadece erkeklerde olması veya dişil enerjinin sadece kadınlarda olması konusu. İkincisi ise bu enerjilerin dengesizliği. Geldiğimiz bu noktada bu iki enerjinin dengesizliği bizi ters kutuplara doğru itiyor. Halbuki içinde bulunduğumuz zamanın kalitesi bu enerjilerin dengelenmesini gerektiriyor. Bu sebeple bu videoda bu iki ana başlığa değineceğim. Şimdi eril enerji ifadesi duyulduğunda sadece erkekte olan ve erkeğe özgü veya dişil enerji deyince de sadece kadında olan ve kadına özgü bir enerji algılanıyor. Bu ifadeler günlük konuşmalarda çok sık rastlanılan kavramlar. Güzel, bakımlı bir kadın gördüğümüzde dişil enerjisi çok yüksek diyoruz. Veya yakışıklı bir erkek, belki biraz da yüksek sesle konuşan, iddialı bir erkek gördüğümüzde de eril enerjisinin ne kadar yüksek olduğunu konuşuyoruz. Bunlar kısmen doğru olabilir ama çoğunlukla yanlış tespitler. Eril ve dişil enerjiler sanıldığının aksine bir erkekte diğeri de kadında bulunan enerjiler değildirler. İlk kavramamız gereken her iki cinsiyette de bu iki, yani eril ve dişil enerjinin var olduğudur. Cinsiyet ile sınırlı değildir. Sadece her insanda farklı oranlarda bulunur. Tabii ki bu enerjilerin dengesi veya dengesizliği de cinsiyet üzerine bir yansıma yapacaktır. Büyük resme baktığımızda evrende her şey zıttı ile var olur ve birbirinden ayrı düşünülemez. Bu sebeple dişil ve eril enerji de iki zıt ama tamamlayıcı enerjilerdir. Eril ve dişil, aktif ve pasif, ateş ve su, güneş ve ay, Bu ve bunlar gibi zıtlıklar çatışma için değildir, tamamlayıcılık içindir. Bahsettiğimiz bu her iki enerjinin de dengeli olması çok çok önemlidir. Ancak vardığımız bu zamanın kalitesi içerisinde yaşam ve çevresel faktörler, duygu durum bozuklukları, üzerimize yüklenen misyonlar, sorumluluklar, beklentiler ve daha birçok sebep eril ve dişil enerjilerin ve vücudumuzdaki dengeli işleyişlerinin bozulmasına sebep olmaktadır. Şimdi bu iki enerjinin özelliklerinden biraz bahsedelim. Bu enerjiler kendilerini nasıl gösterir? Tek tek ele alalım. Eril enerji, analitik düşünce, mantık odaklılık, aktif olmak ve liderlik gibi niteliklerle alakalıdır. Bu enerji yeni bir şeyleri başlatmak, engelleri aşmak ve hedeflere ulaşmak için gerekli olan gücü sağlar. Bu güç harekete geçmeyi ve bu süreçte risk almayı da destekler. Yeni bir şeyi denemekten korkmazlar. Ayrıntılara takılıp kalmadan sonuç odaklılık yükselebilir, gösterebilirler. Sonuç bir hedeftir ve risk alınır. Aynı zamanda bu duruma rekabet de eşlik eder. Pes etmeme, yenilgiyi kabul etmeme de gelişir. Bir olaydan, bir kurgudan dolayı sürekli motivasyonu yüksek tutabilirler. Bu sebeple tüm bunları kapsayan eril enerjide ayaklarının üstünde durma güdüsü çok fazla gelişir. Tabii bu durum başkalarına da güvenmeme, kendi problemlerini kendi çözme veya görmezden gelme ve benim de o kadar çok karşılaştığım bir durumda kontrolcü zihin gelişimine sebebiyet gösterebilir. Aslında kontrolcü zihin gelişimi ile başkalarına güvenmeme başlar. Akışa bırakmak deyimi hiçbir şekilde kontrolcü bir zihin için mümkün değildir. Kolay değildir. Akış giden bir şeydir. Kontrolcü zihin için kabustur. Çünkü onların doğruları ve olması gerekenleri vardır ve bu çok baskındır. Bunlar size tanıdık geliyor mu? Cinsiyet fark etmez. Eril enerjiniz ne kadar yüksek? Bu konula, konu başlıklarından çıkartabilirsiniz. Özetlersek eril enerji, mantık, rekabet, güç, kontrol gibi bir takım özelliklerin baskın olması diyebiliriz. Fazla eril enerji ise rekabet ve eşlik eden aşırı hırs, stres, agresyon, aşırı kontrol etme ve bir kontrolcü zihin gelişimi, Kimseye güvenememe veya ben bilirim, üstesinden gelirim, olmadı görmezden gelirim. Bunlar gibi duygusal kopuklukların oluşmasına sebep olabilir. Eril enerjinin az çalışması da pasif bir durumda kendini gösterebilir. Kişi ürkek, içine kapanık, iradesiz, umutsuz, durgun ve donuk bir görüntü veya bir yapı veya duygusal durum sergileyebilir. Gelelim dişil enerjiye. Şimdi dişil enerji ise sezgiselliğin en bilge, en derin yanıdır. Eylemlerinde derinlik ve detay vardır. Empati, sezgi, yaratıcı olma, daha duygusal özellikler barındırır. Duyguları hissedip sezgisel olarak aslında her şeyi algılayabilir. Sevgi, şefkat, içgörü, kabullenme ile birlikte yaratım enerjisi de vardır. Yani dişil enerji duyguların, içgüdülerin, sezgilerin ve bilinç dışının da taşıyıcısıdır. Ancak dişil enerjinin fazla olması da bu sefer kararsızlığa, depresyona, durgunluğa, karmaşa içinde olmaya, ilgi beklemeye, belki de dikkat çekmek gibi eğilimlere sebep olabilir. Veya dişil enerji az olup pasif bir durumda ise bir kişi katı, aşırı düşünen, belki sinirli, gergin olabilen veya soğuk ve katı, hatta itici bir durumda bulunabilir. Şimdi her iki enerjiye baktığımızda da birbirinden ayrılmayan ve bir uyum ve denge içerisinde olması gerektiği görülüyor, değil mi? Biri harekete geçmek ve hedeflere ulaşmak için gereken gücü sağlarken diğeri sevgi, şefkat ve bunlar gibi değerlerle bizi dengeliyor aslında. Bu iki enerjinin de içimizde nasıl tezahür ettiğini gözlemlememiz gerekir. Bu şekilde dengede olup olmadıklarını anlayabiliriz. Bunu yapmak için düşüncelerinize, duygularınıza ve davranışlarınıza bir gözden geçirme yapabilirsiniz. Genellikle kendinizi nasıl tanımlarsınız? Sakin misiniz? Kararlı mısınız? Kararsız mısınız? Bağımlı mısınız? Nasıl hissedersiniz? Kontrolcü müsünüz? Eleştirel biri misiniz? Hırslı mısınız? Veya sürekli bir kabul ediş içerisinde misiniz? Veya içe dönük müsünüz? Yoksa dışa dönük mü? Bunların sizde barındığı oranlar nasıl?
Bu duygu durumlarını fark ederek kendinizi dengeleyebilirsiniz. Kendinize ait bir alan oluşturmanızı, bir zaman dilimi. Bu zaman dilimi sadece size ait olmalı. Kendinizi dinleyebileceğiniz, iç sesinizi duyabileceğiniz, belki bir alan ve zaman çok önemli olur. Benim şiddetle önerebileceğim meditasyonları fark edin ve hayatınıza dahil edin. Bu çalışmalar ile vücudunuzun temel noktalarındaki çakralarınızı dengeleyin. İçsel yolculuğunuza çıkın. Bu içsel yolculuk sizden size doğru olacaktır. Yalnız bunları yaparken lütfen kendinizi suçlamayın. Çünkü sizi bu noktada var eden aynı zamanda bugüne kadar yaşadıklarınızdır. İyi veya kötü. Önemli olan şimdi ve şu andan itibaren kendimizi dengeye çekebilmektir. Eğer geçmişe gidip takılırsanız geçmişte yaşarsınız. Bunu şiddetle yapmamanızı tavsiye ederim. Ayrıca kendinizi dengelerken bir şeye dikkat edin. Kadın veya erkek fark etmez. Güçlü olan enerjinizi tespit edin. Pozitif etki yönünde kullanabilirsiniz belki bunu. Ve böylece eksik enerjinizi de fark ettiğinizde onu da dengeleyebilirsiniz. Yüksek enerjinizin size katkısını kullanabilirsiniz. Ayrıca bir uyanış içerisinde olduğumuzdan sürekli bahsediyorum. Bu süreçte eksik olan enerjinin tamamlanması veya enerjilerinizin dengelenmesi çok önemli. Çünkü kalp gözünün aktive edilmesi içe dönüş ile mümkün olmaktadır. Yani özünüzde harekete geçmek için eril enerjiyi kullanırken bilinç dışı ile bağlantıyı dişil enerji kurar. Rüyalar, sezgiler, duygusal farkındalıklar onun alanıdır. Dişil enerjinin alanıdır. İşin özü kendimizi gerçekleştirme yolunda bu enerjilerimizi göz ardı edemeyiz. Şimdilik bu kadar. Lütfen kendi enerjinizi fark edin. Sahip çıkın ve dengeleyin. Ve eğer bu yayını beğendiyseniz lütfen paylaşın. Bu enerjiyi hep birlikte çoğaltalım. Sevgiler, hoşça kalın.